Geldik dün, misalı Türkiye'de biraz Tayyip abini sıkıştırdık, dedik para ver. <laughs> Tayyip Bey bizim borcumuzu sildi, elli milyon dolar borç. Ama hatırlıyorum on sene evvel bu para Türkiye'de yoktur. on sene evvel Türkiye kendisi para izlemektedir.
Ben aramızdaki hukuk sebebiyle almaz diyeceğim.
Teşekkürler abi. Bana göre eğer Tayyip Bey bir iş başlasa bitirir o işte. <laughs> Bitirir. <laughs> Öyle adam. <laughs> Bırakmaz yarım yolda, bitirir. İnşallah Allah da yardım verir, bitirir.
Evet.
Bana göre gerekli bir proje olsun.
Evet.
Türkiye büyüsün. Biz çok seviniyoruz biliyorsunuz. Son sekiz sene içerisinde ne kadar büyüdü Türkiye. Şimdi ekonomikası dünyada on beşinci. Hızlanmada dünyada sanıyorum ikinci veya belki üçüncü. Çok iyi. Ben hatırlıyorum yirmi sene evvel Türkiye nasıl oldu?
Evet.
sekiz sene evvel nasıl oldu? Misali dün bize elli milyon dolar borcumuzu affetti Türk hükümeti. sekiz sene evvel elli milyon dolar kendisinde yoktur Türk hükümetinde. sekiz sene evvel başka bir durum vardır ama millet, biz öyle miyiz adamlar? Çok çabuk e, unutuyoruz ve çok çabuk iyi şeylere e, <laughs> Kırgızca gömüyoruz. Ne diyoruz? Alışıyoruz, alışıyoruz.
Alışıyoruz diyorsunuz. Evet.
Allah bundan sonra da çok iyilikler de versin. Ama belki ara sıra unutmamak gerek, hatırlamak gerek. Ben e, hatırlıyorum, e, çok hükümet oldu, çok skandal da oldu. Ben yirmi sene her sene geliyorum. Her sene dört beş defa geliyorum. Çok şey biliyorum. İnşallah şimdi sanıyorum sekiz sene içerisinde bu kadar işler yapıldı. Biz de öğreniyoruz. İnşallah bundan sonra da bu kadar büyük bir işler olsun. Türkiye on beşinci değil de isterse beşinci, isterse birinci olsun inşallah.
Sekiz sene önce Türkiye kredi alıyordu. Şimdi kendi veriyor. Allah Türkiye'ye bir şans verdi, böyle bir kadroya sahip oldu.
Ушундай эле.
Bugün kardeşimiz ve stratejik ortağımız Kırgız Cumhuriyeti ile Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyimizin beşinci toplantısını gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Kıymetli kardeşim Cumhurbaşkanı Sayın Çaparov ve heyetine bir kez de sizlerin huzurunda ülkemize hoş geldiniz diyorum. Kırgız Cumhuriyeti'nin bağımsızlığının otuzuncu yılını bu vesileyle tebrik ediyorum.
otuz yıl önce Kırgız Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını ilk tanıyan ülke Türkiye olmuştur. Bu yıl aynı zamanda ilişkilerimizi stratejik ortaklık seviyesine yükseltmemizin onuncu yıl dönümüne de tekabül ediyor. Kırgızistan'la maziden atiye uzanan kardeşlik bağlarımızı inşallah daha da güçlendirerek devam ettireceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı ile yaptığımız görüşmelerde bu irademizi bir kez daha teyit ettik. FETÖ başta olmak üzere terör örgütleriyle mücadeleden bölgesel işbirliği konularına kadar gündemimizdeki tüm konuları ele aldık. FETÖ'nün her iki ülke için de milli güvenlik tehdidi oluşturduğu konusunda aziz kardeşimle hemfikiriz. Son dönemde yaşanan hadiseler FETÖ'nün kanlı, karanlık ve çirkin yüzünü bir kez daha gözler önüne sermiştir. İnşallah omuz omuza vererek bu tehdidin üstesinden beraberce geleceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı'na Türkiye'nin Kırgız halkına ve devletine olan desteğini bir kez daha ifade ettim. Siyasi istikrar yolunda attıkları her adımda Kırgız Cumhuriyeti'nin yanında olmaya devam edeceğiz. on bir Nisan'da yapılan anayasa referandumu bir dönüm noktası oldu. Bu referandumla Kırgız halkı yönetim sistemi olarak Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini tercih etti. Yeni sistemin Kırgızistan'a ve Kırgızistan halkına hayırlı olmasını temenni ediyorum. Yeni sistemin getirdiği yeni imkanlarla Kırgızistan'ın hedeflerine daha hızlı yol açacağına ve yol alacağına inanıyorum. Türkiye bu süreçte tecrübelerini paylaşmayı, Kırgızistan'a her türlü desteği vermeyi sürdürecektir. Öte yandan Nisan ayı sonunda Kırgız Cumhuriyeti Tacikistan sınırında bazı müessif olaylar meydana geldi. İki kardeş ülke arasında yaşanan bu olay bizleri de doğrusu derinden üzdü. Hayatını kaybeden tüm kardeşlerimize bu vesileyle Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabrı cemil niyaz ediyorum. Her iki ülkenin de soğukkanlı yaklaşımlarıyla meselenin kısa sürede yatıştırılması en büyük tesellimiz olmuştur. Bu sorunun iki komşu ülke arasında barışçıl yollarla çözümünü temenni ediyoruz.
Kıymetli basın mensupları, gerçekleştirdiğimiz görüşmelerde ticari ilişkilerimizi de ayrıntılı bir şekilde gözden geçirdik. Halen beş yüz yedi milyon dolar düzeyindeki ticaret hacmimizde geçtiğimiz yıl salgına rağmen hamdolsun önemli bir düşüş yaşanmadı. Ancak potansiyelimizin çok daha yüksek olduğu da aşikardır. Ve taraflar olarak bir milyar dolarlık ticaret hedefimize ulaşmak için gayretlerimizi artıracağız. Ulaştırma, sağlık, madencilik, enerji, turizm, eğitim, kültür, kalkınma yardımları gibi alanlarda işbirliğimizi nasıl derinleştirebileceğimiz konusunda görüş alışverişinde bulunduk. Aldığımız kararlar ve az önce imzalanan metinlerle stratejik ortaklığımızın ahdi zeminini kuvvetlendirdik. Yüksek düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi beşinci toplantısı sonuçlarına ilişkin ortak bildirimizle de bir sonraki konsey toplantımıza kadar geçecek sürede atacağımız adımlara ilişkin yol haritamızı belirlemiş olduk. Karşılıklı yatırımlarımızın geliştirilmesi konusunda değerli kardeşimle aynı hissiyatı paylaşmaktan memnuniyet duyuyorum. El birliği içinde ilişkilerimizi her alanda çok daha ileriye taşıyacağımıza inanıyorum. Ve bu arada tabii attığımız adımlarda inşallah Türkiye, Kırgızistan arasındaki uçak seferlerini de yirmi sekiz frekans artırmak suretiyle bu gidiş gelişler çok daha farklı olacak, çok daha sıkı olacak ve böylece Türkiye'den Kırgızistan'a, Kırgızistan'dan da Türkiye'ye gelişler daha da artmış olacak. Yine bunun yanında özellikle Manas Üniversitesi ile alakalı ve bu alanda atılacak adımlarda da ciddi manada bir dayanışmanın olması kararına vardık.